Canlar merhaba. Bugün size şeyi anlatacağım. Logoswar'da başladığınızda çok çabuk nasıl kasılabilirsiniz, nasıl item yapabilirsiniz, hangi jobla daha rahat kasabilirsiniz falan onu anlatacağım. Şimdi hızlıca ben skill statları vereyim. Şöyle basılı tuttuğunuzda zaten direkt veriyor. Şöyle yapıyoruz. Defansı var orada her zaman 55. Çoğu insan 50 kullanıyor ama 55'tir. Çünkü defansında pasif skillini almak lazım. Yani şunu da açmak lazım. Masteron okey. Bunda işimiz hemen hızlıca bitti. Şunlar da hani para nasıl kasılır falan filan muhabbeti. Bunlar gereksiz. Bunları çöpe atabilirsiniz direkt. Ben zaten videoda size detaylı bunları anlatacağım. Şöyle hızlıca HP, MP, sonra Wrestle Cry. Okey. Şunları bir ayarlayayım. Sonra hızlıca yapacağımız işlemleri serice söyleyeceğim. Tamam. Zaten arkadaşlar bak çitin setinizi veriyor. Raptor'unu falan, kalkanını. Bunlar sürelidir bu arada. Bunları veriyor. Bir süre bunlar sizi idare ediyor. Zaten ne kadar çok farm yaparsanız o kadar çok şey yapabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi burada en kolay farm yöntemini söyleyeceğim size. Mesela burada Pusta mining var. Mesela bu benim yan çarımı açtım ben bunu bu arada. 2400 KC'ye bunu alıp bende hazır kırılmışı var. Alıyorsunuz. Üstünüze takıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar otomatikmen size deponuza bu itemlerin hepsini kırar. Bu ön sayfada bulunanların hepsi mining'den gelenler. Yani haftalık nereden baksanız 20 GB gibi bir para birikir üstünüze. Aynı zamanda iki char da açabiliyorsunuz. Yani iki hesapta sokabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bu da benim mesela burada öbür varıyorum. İtemli olan. Ana varıyorum bu diyeyim size, ana çarım. İki çar açabiliyorsunuz. İki çarla birbirinizi destekleyebilirsiniz. Şimdi hızlıca şöyle SC'lerimizi basalım. Şöyle seriden basalım. Hemen CZ'ye ilk adımımızı atalım. Pardon, Human'a biraz alıştığım için Human Gate'e gittim. Farm kısmını ben birazcık şey yapacağım size. Bu arada bakın. 2 dakikası kalmış gerçi bunun ama günlük şeyler açılır. Ne derler? Böyle JR görevleri açılır. İşte 5 Elmurat kesmeni, işte 20 Pride, 20 Glutton, 20 Vraç kesersen şu aşağıdaki itemler düşer. Şansa, kadere ne düşerse.
Oradan da aynı zamanda işte KC'de kasabiliyorsunuz. İtem çıkarsa mesela burada bizim en çok farmda, bakayım şurada gelirse sol tarafa hemen göstereceğim. Şu. Şu taşlardan mesela defans, MP, HP bunlar çöp de. İşte STR4, DEX4, MP4 gibi itemleri şey yaparsak, ne derler? Toplayıp pazarda satarsak çabucak kendinizi geliştirebilirsiniz. Ben şöyle seriden başlayayım. Şöyle yapacağım. Ben buraları büyük ihtimal sardırırım. Ama siz gene bir şey çıktığında duraklatacağım. Size göstereceğim arkadaşlar bu çıktı diye. İnşallah çok darlamazlar. Bir seriden ben hızlıca şey yapayım. İtem düşürmeye çalışayım. Ondan sonra size sonucu gösteririm. Hızlıca sardıracağım buraları.
Evet canlar. Sonunda bir taş geldi. Bu taşın değeri 750-800 KC. 850'ye de satabilirsiniz her türlü. Biraz uzun sürdü. Ve videonun birkaç yerini kesmek zorunda kalacağım büyük ihtimal. Çünkü çok darladılar. CZ bayağı bir kalabalık. Haliyle bu saatte böyle farm yaparsak normal. Geceleri birazcık daha sakin oluyor. Hani gece oynayan olur, eden olur diye. Önemli olan bu STR, DEX ve HP. Onlar da bakın burada. Böyle 100 KC'de çıkabiliyor içinden. Bunlar da iyi. Yani her türlü bizim işimize yarar. 100 KC'nin çıkması. Bir de burada soru işaretinin olduğu yerde defansı boş veriyorsunuz. Sağ tıkla bunu silebiliyorsunuz. Peri ayarlayacaksanız eğer. Şöyle ben kenara geçeyim, ayarlayayım bir saniye. Geldim mesela bunun üstünde. Neyi istemiyorsun? Bunu toplamasın mesela, sağ tık. Neyi toplamasını örnek veriyorum buradan. İşte sağ tık. Defansa gerek yok. HP 15'e gerek yok. MP'ye gerek yok. STR. En önemli yani Warrior için. HP bu da önemli. Dex bu da önemli ve bu Int 4, Magic Power 4, bunları böyle sağ tıkla kapatıyorsunuz. Ama şu üçünü toplayın arkadaşlar. Bunlar pazarda her türlü para ediyor. İçine 100 KC'de çıkabiliyor bunların. Burada işte şurada AUF'lar var. Mesela orada da farm yapabilirsiniz. DK slotları var. DK'da da farm yapabilirsiniz gibi gibi.
Slotlara bu şekilde dönüp çarınızı dizebilirsiniz. Ben zaten hani kendi yaptığım çarı size göstereceğim. Tamamıyla emektir yani. Baştan sona kadar hep emek. Aklınıza takılan bir şey olursa şey yapın. Ne derler? Yorumlara yazın. Aynı zamanda abone olursanız da çok sevinirim. Ha, bir beğeni bir abone beni üzmez yani, çok sevindirir. Bir de burada şey geldi şimdi. War Premium çekilişi. Mesela 1 KC'ye dur şöyle yapayım, hatta bu çarla katılmamıştım. Şöyle yapayım. Şöyle bir game cash'e bu çekilişe katılıyorsunuz. Katılan arkadaşlar da hatta burada böyle burada kendiniz de görebilirsiniz. En son ben katılmışım mesela. Yok, benden sonra bu arkadaş katılmış. Birinciye War Premium veriyor. İkinciye 100 cash, UNDSC falan veriyor şu şekilde. Üçüncüye 350 KC, 100 KC, Karavdis ve 400 şey veriyor. Scroll veriyor. Bu şurası güzel. War Premium'u kırdırıp içinden gene Karavdis alıyorsunuz. HP MP potlar veriyor. Şunlardan özellikle veriyor. Ha, bak Silver Bar da gelmiş 10M mesela. War Premium çekilişte bu şekilde. Hani %100 çıkar yani. Hani 3-5 katılmaya kesinlikle çıkar. Oradan çıkmasa bile bakın burada gene diyor ki 25 tane şey öldürün. Ne derler? Human öldür. İşte bu ödüllerin sahibi ol diyor. Bunlardan biri de çıkabiliyor. Burada da aynı şekilde bak Dex 4 var mesela. Buradan da aynı şekilde taş gelebiliyor yani. Sadece bu farm slotlarıyla alakalı değil. Oradan da gelebiliyor. Gibi gibi arkadaşlar. Kafanıza takılan olan bir şey olursa lütfen sorun. Sıkıntı yok, ben cevaplarım. Auto mining'i söyledim. Zaten yani en önemli şey şurada auto mining'in olması. Olursa birazcık daha hızlı gelişirsiniz. Pazardan 100 KC'leri işte bu slottan 100 KC'ye düşüyor ya da buradan da gelebiliyor. Onları pazara koyup satan arkadaşlar da oluyor. İşte onları da toparlayabilirsiniz. 250-300 M, 350 M koyanlar oluyor. Para zaten çabuk kasılıyor. Yani problem olmaz. En temizi işte dediğim gibi böyle CZ'de farm yapın. EMC'de hiçbir şekilde farm yok. Tüm farm burada. CZ'de dönüyor. Burada çok darlanırsanız işte arka slotlar DK, MK, AUF bunlara geçebilirsiniz. Onlardan da bu taşlardan çıkar. Aynı zamanda kafanıza takılacak her soruyu gene söylüyorum, yanıtlarım. Yani çekinmeden sorun. Ben cevabını veririm zaten size, problem yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Gene bu tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Elimden geleni yapar atarım. Görüşmek üzere.